35 yıllık gazeteciyim. Türkçenin dışında Fransızca ve İngilizceyi anlayabiliyorum, konuşabiliyorum, yazabiliyorum. Ama kendi ana dilim olan Lazca'yı bilmiyorum. Birkaç kelimeden ibaret bir Lazca bilgim var. Bu da benim hayattaki en büyük ukdelerimden birisi. Bu nedenle 35 yıllık gazetecilik hayatımdan kesitleri aktarmayı hedeflediğim bu podcast dizisinin başlığını Gomaşinen olarak seçtim. Yani hatırlıyorum. Merhaba, iyi günler. Gomaşinen'in 17. bölümünde yine eski bir tarihe 26 yıl öncesine gitmek istiyorum bir 11 günlük bir e, yolculuk söz konusu. E, Refah Partisi'nin Güneydoğu gezisi. Başından sonuna kadar izlediğim bir gezi oldu. Çok, e, benim gazetecilik hayatımda çok şey öğrendiğim e, bir gezidir. Hep oradan bazı anekdotlar aklıma gelir. Arkadaşlarıma da anlatırım. Bu gezi benim açımdan birçok açıdan çok e, önemli oldu. Birincisi İslami Hareket çalışan bir gazeteci olarak Refah Partisi'nin bir faaliyetini baştan sona izledim. Aynı zamanda Kürt sorununu çalışan bir gazeteci olarak Güneydoğu'da bunu e, görme imkanım oldu. İkisini birlikte görme, ikisinin ilişkisini yani İslami Hareket'te Kürt hareketinin ilişkisini, İslamcılığın Kürt sorununa bakışını ve tabii ki burada Milli Görüş Hareketi'nin nasıl bir hareket olduğunu... E, görme şansım oldu. E, şunu unutmamak lazım. Daha ilk Milli Nizam Partisi'nden itibaren, ardından Milli Selamet Partisi, ardından Refah Partisi ve bugüne kadar bu hareket her zaman için Kürtler'de belli bir karşılık buldu. E, milletvekilleri çıkarttı, belediye başkanları çıkarttı, çok sayıda kadro e, çıktı Milli Görüş Hareketi içerisine. Sadece Milli Görüş değil, İslam Harekete de İslam Hareketi'nin değişik gruplarında da e, Kürtler önemli bir yer tutar. Unutmamak lazım. Sayit Dursi de bir Kürttü. E, Birçok e, tarikatın, e, mesela Menzil e, tarikatının da e, şeyhleri Kürt. Yani onların 2000'deki yakın çevresindekilerin çoğu Kürttür. bunu Bu örneği çoğaltabiliriz. Yani Türkiye'de İslam Hareketi'yle... Kürtlük arasındaki ilişki çok yoğundur. Kürtlerin de Türkiye'de dindarlık konusunda e, zaten muhafazakar olan Türkiye'de ortalamanın üzerinde bir dindarlığa sahip oldukları kanısındayım. Her neyse 11 Ağustos 1994'te başlayan bir gezi bu. Refah Partisi'nin genel başkan yardımcısı ve TBMM yani Meclis Grup Başkan Vekili Şevket Kazan heyetin başındaydı eski Adalet Bakanı. Yanında iki milletvekili vardı. Birisi Bingöl Milletvekili Hüsamettin Korkut Ata, diğeri Ankara Milletvekili Ömer Faruk ikinci Bir de Elazığ Eski Milletvekili ve MKYK üyesi Ömer Naimi Barın vardı. bunlar birçok yere gittiler. Gittikleri illeri sayacak olursak Diyarbakır Gidildi, Mardin'e gidildi, Elazığ'a, Tunceli'ye ve Bingöl'e gitti bu heyet. Ee, gittikleri her yerde e, yerel parti teşkilatı tarafından karşılandılar. Şöyle bir sistem oluyordu. Diyelim ki Diyarbakır'da incelemeler tamamlanıyor, Mardin'e gidiliyor. Diyarbakır-Mardin il sınırında Diyarbakır araçlarından iniliyor, Mardin'den gelen araçlara biniliyordu. Ve ondan sonra Gezi'nin oradan sonraki bölümünü Mardinliler yapıyordu. Diyelim ki oradan Elazığ'a geçiliyordu, Elazığ yıl sınırında Elazığlılar alıyordu şeklinde. Bir tek Tunceli'de bu böyle olmadı çünkü Tunceli'de güçlü bir Refah Partisi örgütlenmesi yoktu. Ama onun dışında Diyarbakır, Mardin, Elazığ, Bingöl buralar Refah Partisi'nin o tarihte çok güçlü olduğu yerlerdi. Ve buralarda belediyelerin de büyük bir kısmı Refah Partisinindi çünkü 94 yerel seçimlerinde İstanbul ve Ankara'yı kazanmış olan Refah Partisi Güneydoğu'da da o tarihteki Kürt partilerinin boykot seçim boykotu nedeniyle Güneydoğu'daki birçok yeri kazanmışlardı Diyarbakır Van. Şanlıurfa, Adıyaman, Ağrı, Bingöl, Bitlis, Batman, Elazığ, Erzurum, Malatya, Muş, Siirt hep bunları Refah Partililer kazanmıştı. Burada e, Kürt Hareketi'nin boykotu birinci derecede etkili olmuştu. Nitekim bu illerin büyük bir çoğunluğunu daha sonraki seçimlerde Kürt Hareketi'nin partileri, belediyeleri kazandılar. Ama birçoğuna daha yakın tarihte e, kayyumlar atandı. Bunu biliyoruz. Bu gezinin Amacı şuydu. Kürt sorunu söylenir ya 90'lı yıllar Türkiye'de her geçen gün ağırlığını daha fazla hissettiriyordu ve Refah Partisi tabanı içerisinde de Kürtler bu konuya daha fazla sahip çıkmaya başlıyorlardı. 91 genel seçimlerinde Refah Partisi Milliyetçi Çalışma Partisi ile ki sonradan MHP'ye dönüştü ittifak yapmış olduğu için Kürtlerde bir kırgınlık vardı. Bütün bunları göz önüne alan e, Erbakan, en güvendiği isimlerden birisi olan Şevket Kazanı görevlendirdi ve bir rapor hazırlamasını istedi, bir tür Kürt raporu. Ama bunu yapmak için de aynı zamanda teşkilatları denetlemesini, oralarda yerel e, kanaat önderleriyle yetkililerle buluşmasını vesaire. Bunları kendisine bir görev verdi ve ilginç bir gezi oldu baştan sona, her anını neredeyse takip ettiğim bir gezi oldu. Ee, çok ilginçti. İlk başta şunu yapıyordu Şevket Kazan, gittikleri yerde mülki amiri ilse, valiyi ilçe ise kaymakamı ziyaret ediyordu muhakkak Emniyet'i ziyaret ediyordu. Genellikle Emniyet'te, vilayetine de kaymakamlığın yanı başında oluyordu. Ondan sonra hangi partiden olursa olsun belediye başkanını ziyaret ediyordu. Kendi partisinin binasına gidiyordu daha sonra ve orada da genellikle parti binasının önünde de halka konuşma yapıyordu. Daha sonra toplantılar vesaire. Ben ilk başlarda bu özellikle resmi görüşmelere girmedim çünkü Şevket Kazan'la tanışmıyorduk. Birbirimizi biliyorduk ama tanışmıyorduk ve Şevket Kazan benim geziyi izlememe ses çıkartmadı ama bana da çok başlarda güvenmedi herhalde. Ama daha sonra böyle ilk bir iki günün ardından bir sohbet etme imkanımız olunca beni de bütün valiler, kaymakamlarla olan belediye başkanlarıyla olan görüşmelere gazeteci olarak e, girmeme izin verdi ve hatta beni orada e, mülki amirleri ya da belediye başkanlarına tanıttı. O tarihte Milliyet Gazetesi'nde çalışıyordum. Ve e, buralarda Şevket Kazan'la ya da e, bu heyetteki Hüsamettin Korkut'a da Ömer Faruk Ekinci, Ömer Naimi Barın gibi isimlerle ve tabii ki yerel Refah Partililerle bayağı yoğun bir şekilde konuşma, sohbet etme, tartışma imkanım oldu. Çok e, zengin e, geçti benim şimdi, zenginleştim. Böyle bir laf var mı bilmiyorum ama çok şey öğrendim, gerçekten çok şey öğrendim. İlk aklıma gelenlerden birisi mesela şöyledir, Bingöl'de gidildiğinde, pardon Bingöl değil, Elazığ'da gittiğimizde bir yerde Diyelim ki bir ilçeye gidiliyor, ilçelerin adlarını şimdi hatırlamıyorum ve o ilçede e, din adamları, aşiret şefleri ya da şeyhleri, artık her ne derseniz, Refah Parti'yi destekliyor. O zaman konuşmada şöyle deniyordu, e, yine tabii ki aktarıyorum aklımda kaldığı kadarıyla, ''Ey işte onlar ne ulu insanlardır ki, alimlerdir ki?'' Sizlere yol gösterirler, onların çizdiği yoldan gidiyorsunuz, sizi takdir ediyoruz derlerdi. Ama diyelim ki bir başka ilçede ya da yerleşim biliminde e, söz konusu olan aşiret şeyleri ya da tarikat şeyleri e, Refah Parti'yi değil de mesela Doğru Yol Partisi'ni o tarihte destekliyorsa ya da ANAP'ı destekliyorsa bu sefer aynı konuşmacı, insanlara, izleyicilere yani orada yaptıkları küçük çaplı mitingler oluyordu. Orada insanlara siz özgürsünüz, sizin kendi beyniniz var, kendi düşünceleriniz var. Kimseye kulak asmayın, doğru bildiğiniz yolda gidin terkini yapıyordu. Çok pragmatistlerdi. Ve ben her iki toplantıyı da izlediğim için aradaki farkı e, görebiliyordum. Çok yerde çok birbirinden farklı şeyler oldu. Ee, o tarihlerde özel timler çok etkiliydi bölgede 90'lı yıllar. Özel timlere yönelik çok ciddi şikayetler vardı. Her gittikleri yerlerde tabii ki özel timleri görüyordu ve birçoğunda da e, bu faaliyetlerin güvenliğini e, valiler ya da emniyet e, özel timlere bırakıyordu. Heyetin güvenliğini. Bunların çoğu Ülkücü bıyıklı, sarkık bıyıklı ve refah partilerden de çok fazla haz etmeyen kişilerdi. Hatta bir yerde gittiğimizde Şevket Kazan başta dediğim gibi emniyet binasını ziyaret ettiğinde bir özel timin başındaki kişi, amir ayağa kalkmadı. Ayağa kalkmaya tenezzül etmedi ki Şevket Kazan bakanlık yapmış birisi. Şevket Kazan çok kızmıştı. Zaten Şevket Kazan çok sinirli birisi, çok sert birisi idi. Allah rahmet eylesin. 2020 Mart'ında yani bu yılın Mart ayında hayatını kaybetti. Orada bayağı bir tartıştığını hatırlıyorum. Bir başka yerde, bu da çok ilginç bir olaydı. Bunlar Bingöl'de heyet, Bingöl'de incelemelerini bitirdikten sonra şehri terk ediyorduk. Nereye gidiyorduk hatırlamıyorum ama şehri terk ediyorduk. Ben de arabalardan birisindeydim ve arkamızda da e, tabii ki özel timler vardı, korumaydılar. Sözüm onu korumaydılar diyeceğim. Birazdan göreceksiniz. E, şöyle bir şey oldu. Biz e, heyet bir yerde bir taziye evi varmış. Belli ki yerel yöneticiler söylemişler. Yolun solunda bir taziye evi vardı. Bütün heyet orada durdu, arabalar durdu ve Şevket Kazan ve diğer Refah Partililer taziyeye gittiler. Ben girmedim, dışarıda duruyorum. Dışarıda duranların e, korumalar da, özel timler de dışarıda duruyorlar. O sırada çok ilginç bir olay yaşandı. Bingöl'de MHP'nin de belli bir gücü vardı. Galiba hala var. Ve orada... E, Refah Partisi'nin heyetinin Bingöl'e gelmesinden rahatsız olan MHP'liler bu konvoyun arkasından bir konvoy oluşturmuşlar. Üç hilalli bayraklarla korna çala çala meğer bizim arkamızdan geliyorlarmış. Tabii ki biz bunu bilmiyorduk çünkü bayağı bir mesafe vardı. Fakat taziye evine girilip yoldan çıkıldığı için ve orada zaman kaybedildiği için ben bunları gördüm. Bunlar kornaları çalarak ve bozkurt işaretleriyle gittiler. Sanıyorlardı ki biz öndeyiz. Halbuki biz kenardayız. Bizi görmediler. Tabii onlar e, bu kornaları vesaireyi çalıp giderken e, Refah Partisi heyetini koruduklarını varsaydığımız özel timlerin neredeyse hepsi ben gördüm çünkü bozkurt işaretleriyle o heyeti selamlamışlardı. Onu da bir e, ilginç bir e, anekdot olarak anlatmak isterim. Nitekim Şevket Kazan daha sonra hazırladığı raporda özel timlere çok ciddi bir şekilde bir yer ayırmıştı. Özel timler aslında bir anlamda MHP'ydi ve MHP ile Refah Partisi arasındaki farkı çok net bir şekilde görülmesine neden oluyorlardı. Bingöl demişken yine Bingöl'den bir anımı anlatmak isterim. Bingöl'e gidildi ve bir otele girildi. Orada Şevket Bey ve yanındakiler bir dinlenmeye çıktılar. Ben otelin resepsiyonunda duruyorum. O sırada iki tane adam geldi bana. Ee, beni televizyondan tanıyorlarmış. O tarihlerde ben ATV'de siyaset meydanı tartışmalarında, Kürt meselesinin tartışıldığı yerlerde çıkıp konuşmuşluğum vardı. Bir de İslamcılık üzerine ve insanlar tanıyabiliyorlardı. Özellikle... Güneydoğu'da Kürtler o programları çok izledikleri için biliyorlardı. Bu iki kişi geldiler, benle bir sohbet etmek istediklerini söylediler. Ben de ee, evet buyurun falan dedim. Bana bir soru sordular. Dediler ki biz refah partisi olarak iktidara gelirsek acaba sizce Kürt sorununu çözer miyiz? Ben de gayri ihtiyari hiç sanmıyorum dedim. Onlar da bana evet biz de sanmıyoruz dediler. Şimdi e, ikisi de e, Bingöl'de Refah Partisi'nin çok üst düzeyde yerel yöneticileriydi. E, bunu da hiç unutmam. Bir başka unutmadığım ilginç olay e, Lice'de yaşandı. Lice o tarihlerde tam 90'lı yılların en öne çıkan ilçelerinden birisiydi. Sokağa çıkma yasakları, çatışmalar vesaireyle anılan bir yerdi ve Refah e, o tarihlerde Lice'ye girmekte yasaktı. Ama Refah Partisi yeti bir şekilde Lice'ye girme iznini aldı. Çünkü şefket kazan olduğu için eski bir bakan ona bir engel çıkartılamadı. Biz de Lice'ye gittik. Ve Lice'ye gittikten sonra Orada Behçet Can Türk'ün eski uyuşturucu kaçakçısı olarak bilinen ve kaçırılıp öldürülen Behçet Can Türk'ün aile fertlerinden muhtemelen babasının adınaydı galiba. Yapılmış bir cami vardı. O caminin minaresi hasar görmüştü. Çatışmalarda olmuş o hasar. Ve onu... Ee, o sırada, e, onu da gördük, ondan sonra orada bir polis vardı, bir e, koruma polisi vardı. Bu koruma polisi Diyarbakır'daki bir Refah Partili belediye başkanının korumasıydı, emniyet görevlisiydi. İç Anadolu'ydu, yanılmıyorsam Yozgatlı'ydı ve daha önce kendisiyle bu geziden önce Diyarbakır'a bir geldiğimde tanışmıştım ve benden hiç haz etmemişti. Ee, o polis memuru koruma olan polis memuru ee, sonra Lice'de o camiyi gördük vesaire bir takım temaslar yaptılar. Oradan galiba Silvan'a Diyarbakır'ın bir başka ilçesine geçtik ve o sırada e, şeyler e, Şevket Kazan ve arkadaşları e, parti binasına girdiği zaman ben o tarihlerde sigara da içiyordum. Allah'a çok, çok şükür bıraktım o geziden 2-3 yıl sonra. Neyse sigara içmek için yolun kenarında bir yerde oturdum ve bir baktım bu polis geldi. Benden haz etmediğini bildiğim polis geldi. Ben de açıkçası endişelendim şimdi ne olacak diye. Geldi bana e, içini döküyor. Öyle bir döküyor ki niye uğradığımı şaşırdım. Çünkü ben İstanbul'dan gelen birisiydim. Kürt değildim belli ki. Başladı konuşmaya. Diyor ki orada heyetten birisi, Refah Partisi heyetinden birisi şöyle demiş. Ben bir İsrail'in işgalindeki mescide Aksa'da ağlamıştım Kudüs'te. Bir de burada ağlıyorum demiş. Gerekçesi de caminin minaresi. Bunun kendisini çok yaraladığını söylemiş. Bu polis memuru da bana diyor ki bir gün küfür etti, hakaret etti bu kişiye ve şöyle dedi. Ulan orada polisler teröristlerle çatışıyordu. Terörist camiye girmişse ne yapacaksın? En sonunda da şunu söyledi. Ben dedi kendimi bildim bileli milli görüşçüyüm. Uzun zamandır da buradayım. Ama ya ben milli görüşçü değilim ya da buradaki refahlılar milli görüşçü değil demişti. Tabii ki buradaki ana eksen ana eksen Kürt sorunuydu. Ve belli bir yerde e, Diyarbakır'da görevde olan ve gönüllü olarak Refah Partili Belediye Başkanı'nın korumalığına talip olan bu Yozgatlı polis memuru bu kritik anda, Lice'de yaşanan mesela kritik anda tercihini başka bir yerden yana yapıp kendisini onlardan ayrı e, koyuyordu. Ve bunu da çok da hoşlanmadığı ama kendisine en azından etnik olarak yakın gördüğü bir gazeteciye işini dökerek yapıyordu. Bu gezide anlatacak çok şey var. Bazılarını unuttum, bazılarını hala hatırlıyorum ama çok da uzatmak istemiyorum. En ilginç bölümlerden birisi Tunceli, onu anlatmadan edemeyeceğim. Aslında heyetteki herkes Şevket Kazan'a, Tunceli'ye gitmeyelim ne işimiz var orada dediler. Ama o sırada bir bölge müfettişi vardı adını şimdi hatırlamıyorum. O da ısrarla Şevket Kazan'a efendim muhakkak gidin Tunceli'de bir potansiyel var orada görünmemiz iyi olur diye sürekli terkin ediyordu. En sonunda Şevket Kazan zaten çok şey birisiydi. Hani kararlı birisiydi. Ben gidiyorum dedi ve iki araba gittik. Diğerleri büyük bir çoğunluğu gelmedi. Çok fazla dikkat çekmek istemediler. Ben de tabii ki katıldım kendilerine. Ve e, gittiğimizde vilayette emniyet müdürü, vali sohbet ediyoruz. Orada tabii Tunceli'de ne konuşulur? Sol, örgüt, örgütler. E, emniyet müdürüne söylediği bir şeyi hatırlıyorum. E, burada biz vatandaşa örgütten misin diye sormayız, hangi örgüttensin diye sorarız demişti. Valinin de şöyle bir şey dediğini hatırlıyorum. Halkla ilişkilerimiz çok iyi, çaylarını içiyoruz, ikramda bulunuyorlar vesaire ama bize doğru dürüst bilgi vermiyorlar demişler demişti. Ardından belediyeye gittik. Belediyede o sırada SP SHP'den seçilmiş Mazlum Aslan vardı e, belediye başkanı, onunla da gayet e, medeni bir sohbet olmuştu ve Şevket Kazan sonuçta e, Tunceli'ye de gitmiş oldu. E, Şevket Kazan o tarihte şimdi kontrol ettim, 33 doğumlu olduğuna göre 61 yaşındaydı. Ben de o tarihte 61 olduğuma göre 32 yaşındayım, gençtik yani. Ve bana Şevket Kazan yaşlı geliyordu tabii ki o bana göre aramızda yaklaşık 30 yıl fark var ve ben de hayret ediyordum ondaki dinamizme, enerjiye e, hayret ediyordum. Şimdi aradan yıllar geçti ben de 58 yaşındayım. Şevket Kazan'ın o tarihteki yaşından 3 yaş küçüğüm ve kendimi e, Allah için hala bütün sorunlara rağmen dinamik hissediyorum yani bu da çok aldatıcı bir şeymiş ama Şevket Bey'i orada gerçekten çok uzaktan bilirdim ve açıkçası e, ürkerdim biraz kendisinden hep belli bir mesafeyi koruyarak ama çok güzel bir e, sohbetimiz oldu yol boyunca bir e, son bir anekdotla bitirmek istiyorum o da her gittiği yerde Şevket Kazan muhakkak Refah Partisi binalarına giderdi. Bir tane, e, yanılmıyorsam Diyarbakır'ın küçük bir ilçesiydi. Gittik ve ilçe başkanını çağırdı, ona fırça attı. Tabelayı gösterdi. Bu ne biçim tabela dedi. Küçücük, eski, e, doğru dürüst hiçbir yer görmüyor. İnsanların görmesi mümkün değil. Niye böyle yapıyorsunuz falan diye fırça attı. O kişi de, ilçe başkanı da, Refah Partisi'nin hemen yakınmaya başladı. Efendim dedi, burada dedi, bütün partilere dedi, Ankara'dan dedi, para yolluyorlar dedi. Siz ama dedi bize de hiçbir şey yollamıyorsunuz, bizim imkanlarımız ancak bu kadar dedi. Hefket Bey onun üzerine dedi ki ne parası ya dedi. Sen dedi bir kere dedi burada dedi tabelayı düzelteceksin, binayı düzelteceksin. Benden para falan istemeyeceksin. Hatta sen bana Ankara'ya para yollayacaksın ve ben bu Ankara'ya yolladığım paralarla tüm Türkiye'de e, parti faaliyetlerine e, harcayacağım. Beğenmiyorsan git diğer partilerde çalış diye e, bir güzel azarlamıştı ve bunun üzerine de ilçe başkanı susmuştu. O bir realiteydi aslında, özellikle merkez partileri Anap gibi Doğru Yol gibi, o tarihte CHP de herhalde öyleydi. E, bunlar genellikle Ankara'dan buralara destek çıkarlar. Çünkü orada imkanlar kısıtlıdır. Çok büyük kitlesel bir aktivizmde olmadığı için Ankara'dan genellikle sübvanse edilirler. Ama Refah Partisi'nde böyle bir şey yoktu. Refah Partisi tamamen fedakarlık üzerine kurulu bir partiydi. Şimdi AKP'den çok farklı. Belki de AKP ile arasındaki en büyük fark budur. Birçok yayında da söylemişimdir. Refah Partisi'nde partililer verir. Şimdi AKP'de partililer almayı düşünüyor. Veren pek yok. Almanın hesabını yapıyorlar ve tartışmalarda kimin ne kadar aldığıyla ilgili oluyor. Ama zamanında Refah Partisi'nde insanlar verdikleriyle yarışıyorlardı. Ve Güneydoğu'da bütün burukluklara rağmen değişik nedenlerle çok dinamik bir Refah Partisi tabanı vardı. Bunda tabii 94 yerel seçimlerinin e, ülke çapında yarattığı o atmosfer ve Güneydoğu'da özellikle de birçok belediyenin Refah Partisi tarafından kazanılması etki etmişti. Nitekim bir buçuk yıl sonra yapılan genel seçimde de Refah Partisi birinci parti çıktı. Evet burada noktalıyorum ama bir Şeyi vurgulamak istiyorum, bu olaydan, bu seyahatten bir süre sonra yine Güneydoğu'ya bu sefer Necmettin Erbakan'la beraber bir e, seçim gezisine katıldım. Yanımda hatta e, o tarihte Ajans France Presse'de çalışıyordu e, okul arkadaşım ve yakın arkadaşım Kadri Gürsel'i de ayartmıştım. Kadri ile beraber e, Güneydoğu'da Erbakan'ı bir izlemişliğimiz vardır. O biraz daha mesafeliydi, bu sözünü ettiğim heyetle dolaşmaktan daha e, farklıydı. Ama orada da e, yaşadığım, gördüğüm, çok şey olduğu e, bir takım anekdotlarım var. Onları da e, Gomaşine'nin ilerki bölümlerinden birisine sakladığımı söyleyeyim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.